Değerli izleyenler, Vanlı esnaf gözaltına alındı. Türkiye Değişim Partisi Genel Başkanı Mustafa Sarıgül Van'ı ziyaret etti. Kentte çeşitli ziyaretlerde bulunan Sarıgül esnafları da dolaştı. Van ziyaretindeki Mustafa Sarıgül'e burası Kürdistan'dır diyen Hacı Tunç adlı şahıs gözaltına alındı.
Bin yıl, iki bin yıl önce Kürdistan'dı, gene de Kürdistan olacak.
Türkiye Değişim Partisi Genel Başkanı Mustafa Sarıgül Van'ı ziyaret etti. Kentte çeşitli ziyaretlerde bulunan Sarıgül esnafları da dolaştı.
Türkiye Değişim Partisi iktidarında herkes kendi görüşünü, kendi düşüncesini, kendi ırkını, kendi mezhebini özgür bir şekilde yaşayacak. Ne kadar çok kültür olursa Türkiye o kadar zenginleşir.
O sırada esnaflardan Hacı Tunç bu şekilde konuştu.
Ne kadar zenginlik her şeye bağlıdır. Dile bağlıdır, ırka bağlıdır, ırfa bağlıdır, kültüre bağlıdır.
Kültüre bağlıdır.
Doğu kültürü bambaşkadır. Doğu'yu unutmayalım. Burası doğru bir arkadaşımız Siirt'te Kürdistan'dır. Bunu bin yıl, iki bin yıl önce Kürdistan'dı, gene de Kürdistan olacak. Yani itiraz etmeyelim. Bizi yaratan Allah'tır. Allah Kürtçeyi de biliyor, Türkçeyi de biliyor, Arapçayı da biliyor, İngilizceyi de biliyor.
Sarıgül, Tunç'a Hudut ve Bayrak Birliği mesajı verdi.
Türkiye Cumhuriyeti, Türkiye Türkiye Cumhuriyeti topraklarında herkes kendi ırkını, kendi düşüncesini özgür bir şekilde konuşur.
Bizi yaratan Allah. Evet.
Hudut ve bayrak birliği diyen bütün yurttaşlarımızla el ele, kol kola ve omuz omuz olacağız.
Sarıgül ayrıldıktan sonra Tunç'un iş yerine gelen polis kendisini gözaltına alarak İl Emniyet Müdürlüğü Terörle Mücadele Şubesi'ne götürdü. Tunç'un avukatı gözaltı işlemlerinin neye dayandırıldığına dair kendilerine bilgi verilmediğini açıkladı.